Kırtasiye T V'den selamlar arkadaşlar. on bir Haziran iki bin yirmi dördün kataloğu geldi desem ne dersiniz arkadaşlar? Evet, haftanın önerileri geldi arkadaşlar. on bir Nisan iki bin yirmi dörtte BİM'deyiz. Salı gününün spot ürünleri geldi arkadaşlar. Kısa kısa bakalım, değinelim, gözümüze çarpanları anlatalım. Az yağlı ayranımız var dört doksan. Yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz kırk dokuz buçuk lira arkadaşlar. Piliç kokteyl sosis gelecek. yetmiş beş liradan satılacak arkadaşlar. Tütsülenmiş sosisimiz var. kırk beş liraya bilgilerinize sunalım arkadaşlar. Kefir geliyor. Şeftali ve ananaslı kefiri bilgilerinize sunuyorum. Onun fiyatını hemen vereyim. kırk dokuz buçuk lira arkadaşlar. Lor peynirimiz var. kırk dokuz buçuk lira yeniden. Kekik var on iki elli. Pul biber var yetmiş dokuz elli arkadaşlar. beş yüz gram olacak bunun. Tat salça yedi yüz gram, yedi yüz gram yirmi dokuz doksana satılacak arkadaşlar. Fersa'nın sirkesi geliyor. yirmi altı buçuk liradan, bu da spot ürünlerinde yerini alacak arkadaşlar. on bir Nisan iki bin yirmi dörtte BİM'deyiz arkadaşlar. Hemen detaylara kısa kısa yeniden bakalım. Çıtır patatesimiz var. Donuk ürünlerden yetmiş dokuz lira. Dondurulmuş piliç paketimiz var. yetmiş dokuz doksan. Katmer geliyor yirmi dokuz elli. Chicken Rings geliyor arkadaşlar. Keskinoğlu yuvarlak e, yüzük şeklinde tavuklar arkadaşlar yetmiş beş lira, yedi yüz gram değişik bir ürün yapmışlar. Belki alınabilir, belki alınmayabilir ama bir işlenmiş ürün ama arkadaşlar. Ona dikkatinizi çekmekte fayda var. Toblerone pasta ve Milka, Milka pastası geliyor arkadaşlar. yüz, yüz doksan dokuz buçuk lira arkadaşlar. dört yüz gramlık pastayı iki yüz liradan satacaklar arkadaşlar. Bu pahalılığa vallahi aklımız fikrimiz, e, bir türlü oturmadı arkadaşlar. Dondurma geliyor. Akno beş yüz gram dondurma doksan lira arkadaşlar. Sade kakaolu gelecek. Onları da şimdiden söyleyelim. E, şalgam ihtiyacınız varsa üç litre şalgam otuz iki elli arkadaşlar BİM'de. on bir Haziran iki bin yirmi dörtte devam edelim. beş litre Domestos yüz kırk iki buçuk lira. Yeniden çamaşır suyu Bioaktif Olimpikos Domestos'u yirmi otuz dört lira arkadaşlar. Fax'ın sıvı sabunu var dört kilogram altmış beş lira. Tuvalet kağıdı ve, e, kağıt havlu Queen'den geliyor. Queen on altılı kağıt havlu yüz otuz dokuz. Tuvalet kağıdı Queen kırklı arkadaşlar iki yüz on beş lira. kırklı iki yüz on beş lira arkadaşlar. beş liranın küsürüne geliyor arkadaşlar. E, hijyenik pedlere bakabilirsiniz. altmış dokuz elli elli dokuz lira fiyatları var arkadaşlar. Parfümler çok geliyor bu hafta. Nedir ne değildir, bayrama hazırlık mıdır onu tam anlamadık. Man Beats yüz on dokuz liradan başlıyor arkadaşlar.
Rolon, rolonlar da gelecek. Onlara da bakabilirsiniz. Biliyorsunuz bayram geliyor. Torbalar gelmekte arkadaşlar. Çöp torbaları, güzel torbalar, buzdolabı poşeti torbaları hepsi arkadaşlar ee, BİM'de olacak. on bir Haziran iki bin yirmi dört günü BİM'de arkadaşlar. Yara bandı var arkadaşlar. dokuz elli. Bazen geliyor bu spot ürün olarak. Aslında BİM bunu her zaman getirmeli diye düşünüyorum ben. Sizin görüşleriniz varsa yorumda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Brezilya keratin terapisi var. Elidor ürünleri, bakım kürü, sıvı saç bakım kürü, şampuan ve saç kremi olarak arkadaşlar gelecek. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda topluluk sayfamızı çok daha aktif hale getirmek istiyoruz sizlerin desteğiyle. Takipte kalın arkadaşlar. Bildirim zillerini açmayı unutmayın.